Merhaba arkadaşlar, ben Malatya Meslek Yüksekokulu'ndan Kenan. Bugün sizlere torrent programının kurulumunu anlatacağım. İzlemede kalın arkadaşlar. Çalıştır. Türkçe seçili olduğundan başka hiçbir şeye bakmıyorum arkadaşlar. Ok diyorum. Hazır hale geldi yükleme. Bekliyoruz arkadaşlar. Gelen ekrandan next yapıyoruz. Bir daha next. Install. Bir daha next. Seçili olan şeylere kafayı takmayız. Gerekli olan her şey seçili. Next diyoruz arkadaşlar. Accept dedik. Evet, yüklenmesini bekliyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ileri diyoruz. Bir daha ileri. Onaylıyorum. İleri. Ve bitir. Bitire tıkladık arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi programımız indi. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.